Merhaba arkadaşlar, Şöh kanalına hoş geldiniz. Ben ŞÖHLider Cem. Bugün yanımızda Şöhlü Sıfır, e, oyun manyağı Niki ile The Walking Dead, Yürüyen Ölü, Tepkisiz No Reaction, Kawhi Leonard, Batuhan Şentürk var. Hoş geldin Batu.
Hoş buldum.
Şöhlü Sıfır dedim demeyi unuttuysam. Diğer yanımızda Alpocan Niki ile kamyon tekerleği, kamyon tekerleklerinin en iyisi, en hızlısı, en zindesi, en sağlamı Şöh neydi lan? Şöh bomba patlama hazır geliyor. Alperen Şentürk var.
Selamlar selamlar.
Pompa.
Ve dünya üzerindeki ilk karpuz, Carpuz Emot, Şöh Tabutçu, The Undertaker Niki ile Niki ile değil, The Undertaker diğer bir deyişle A K A The Undertaker Eymen Şentürk var.
Selamünaleyküm.
Ve bugün Fun Run oynuyoruz arkadaşlar.
Hashtag Malcem oyunu başlatsın diyoruz.
Terbiyesiz adam arkadaşlar.
Ee, terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Giremiyoruz mu lan?
Mağazada birisi.
Tamam Ramazan bir milyon daha kaldı. Var.
Batu azıcık sen yakınlaş bence.
Kemi.
Lan nereye?
Ağzını yakınlaştır, ağzını.
Ağzına bir vereceğim senin şimdi ama.
Ne vereceksin?
Tövbe.
Mushroom Ditch geldi. Mushroom Ditch.
Dik.
Mushroom diçi Eymen.
Mushroom dik. Al işte ay anam.
<laughs> Hocam siz oyunların sesini kıssanıza. Oyunların sesini kısın oğlum siz.
Ben de kayıt alıyorum.
Eymen gerizekalı mısın? Oyunun sesini kıs. Bana geliyor şu anda senin sesin.
Ben de kayıt alıyorum.
Ya videoya geliyor senin telefonun sesi.
Bir Rasim bir sus.
Dur Rasim bir Kardeşim bu benim görüşüm.
Allah Allah. Abi sesler üst üste geliyor. Buyur hocam.
Arkadaşlar yan yanayız bu arada bu gerizekalı Eymen.
Carpus Alp'eymiş o.
Alpoken.
Ya.
Alpo Ken'den kasıt Alpo Ken yani Alpe Alpo yapabilir demek mi?
Evet.
E tabi.
Sen ne sandın?
Ben Alpocan diye okuyordum ya.
Öyle zaten.
<laughs>
Alpocan Dudis.
Ya ben yeter daha.
Hocam ayıp ediyorsunuz.
Ya kanka.
Çekil geriye.
Bak şimdi.
Ya tam zamanında bak.
Zıp çıktı Jimmy. Eymen şu oyunun sesini kıs ya.
Ya gelmez oğlum ya.
Lan gelir oğlum.
Gelmiyor ya.
Eymen kıs dedim ya.
Ya adama...
Ya bir sus be kardeşim ya.
Arkadaşlar ilk el için Eymen'e küfredebilirsiniz.
Eymen senin ben tamam.
O
Oo shit.
İsmail Köybaşı.
Bağlanamaz, bağlanamaz. Siz İsmail Köybaşı.
<laughs> Şaka şaka güzel, şaka güzel.
Koy başı, Eymen'e koy başı, Eymen'e koy başı.
Alper Bugatti hangi renk?
Yeniden vermeyen gay.
Ya o benim şakam. Jobs'la yapacağım onu. Arkadaşlar geçen Jobs, Jobs oynarken, Jobs oynarken aynen. Jobs oynarken bir şaka yaptım da. Eymen çalıyor.
What color is your Bugatti dedi.
Onu Batu yapmamış mıydı lan?
Ben yapmıştım.
Onu Batu yapmamış mıydı?
Hayır, Batu bir şey demişti, ben ona yapmıştım.
Hayır oğlum sen bir şey dedin, ben ona yaptım.
Hayır, ben What Color is your Bugatti dedim.
Oğlum ben niye takılıp duruyorum ya?
<laughs> Bir de Jimmy öldü. Jimmy ölmemiş lan, Alp ölmüş.
Tek Alp öldü oğlum.
Salak. <laughs>
Ya yeter de.
Ama harbiden yeter.
Al ağzına.
Ananı bacı.
Tam bir zıp çıktı Alperen ya.
Ya ulan tam kalkan bastım, nasıl attın ya?
Ananı tam üstüne oturdum ha.
Ya öyle atarlar işte.
Manyak oturdum la üstüne.
Nasıl benim önüme geçti kanka kafadan sonra?
Çok pis oturdum.
Bazen ülkeyle aynı map lan? Yok değil.
Oha, kim uçtu?
Ben de hızı kaçır. Ya sen ciddi misin kanka?
Aşağı.
Zıp çıktı. Jimmy Şentürk, Jimmy Jimmy Şentürk.
Hayır ya.
<laughs>
<laughs>
Aa!
Piç.
Haklı.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Ya kesme.
Başlıyorum başlatıyorum başlatıyorum hadi.
Ben ne anlatıyorum oğlum bak. Halı hiç vermeyen bu arada
Holly Hills. Vermeyenin
yerine kim verdi?
Eymen'dir.
Hayır ben Holly'e verdim.
Ya kesme.
Alp'e vermiş.
Alp'e zaten. Yani.
<laughs> Şerefsizlik diz boyu.
<laughs> Kanka delirmişsin ya. Ya ben nereye düştüm be oğlum ben?
Bir tek Apron ilerideydi. Apron'a yapamadım. Apron. <clears throat> Hocam yalnız konuşurken biraz sesli konuşun.
Hi hi.
Manyak oyuncu gel buraya.
Konuşmuyorum ki.
<laughs> Manyak oyuncu.
<laughs> Buraya gel manyak oyuncu.
Oğlum ben hiçbir güçlendirmeyi alamadım. Ha gel geriye.
Ya.
Tam bir bitches Alperen. Gerçekten küfür etmedi. Eymen geçti önüme.
Manyak oyuncu.
Hayır. Push hemen.
Böyle bir terbiyesizlik olmaz. Batu'yu kınıyorum buradan.
Aa geçtim önüne enayi. Ya Zacimi senin ben o kıllı götünü be. Ya hay ağzına alacağım.
Ya yapma Batu ya. Gerizekalı kendin de.
Ya adamı adamı siz birinci ettiniz hayvan herifler be.
Hayır salak ya, Alpe'yi de geçemedi. <laughs> Ya Eymen Allah kahretsin, Eymen birinci.
Alp'e oğlum en azından sonuncu olmadı.
Be sikkırı adamı siz birinci yaptınız
Al
<laughs>
be.
Ben bir şey yapmadım, abim yaptı.
Ça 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 ça.
Keçi. Beyler bu iksirler ne işe yarıyor?
Mushroom.
Batu birazcık sesli konuş, duyulmuyorsun şu an.
Ya ikiye birden nasıl o kazanıyor?
Ya da şuraya gel, şu masaya otur.
Run yasa, run yasa.
Yani anca şarkı söylerken bağırıyor hayvan herif.
Nasıl ölmedi lan?
Oğlum ben niye özellik basarken vuramıyorum?
Gelin bakayım buraya.
Dana nasıl ölmedi?
Hangi dana?
Ya senin ben timingine...
Siktir git Eymen.
Ya yeter yeter! Biraz sinirlenmiş gibi Geliyor.
Hayır.
Gelemedi.
Neler oluyor hayatta? Keşke her rüya gerçek.
Ya Carpuzmen. Oha nasıl geçtim lan ben orada, çok güzel geçtim.
Hayır.
Aaaa!
Ya Cem abi atacağın yere sokam ya.
Zıp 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 zıp.
Ya kanka gittim. Allah'ım yarabbim.
Ya.
O Kenny var ya ananı.
Ve Jimmy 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 Jimmy.
İkinciyiz lan.
Do kafa sıçıklığı don konuşamadım ama.
Ya abi sen de birinci olduğun videoyu atıyorsun, sonuncu olduğunu atmıyorsun ha.
Lan geçen videoyu atmadın mı?
Atmadım.
Eşek.
<laughs> Ahmet'e selam.
Eşek Batuhan. Ahmet'e selam. Ah.
Ya Alp'e yine reklam açacak.
Alper reklam izliyor ya.
Çok güzel reklam çıktı ama böyle bir reklam.
Göster bakayım.
Bakayım, oha neler neler.
Oh my god man.
Başlat lan.
I'm feeling lonely.
Hocam mushroom dik.
Ya bir tane de farklı olsun ya.
Maş ya mushroom dik versene.
Son anda verdim eee, çaktırmadan oradan şeylere.
Hakikaten verdi. Ya sen nasıl bir şerefsizsin ya.
Bak bir şey atacağım şimdi, sonra siz bir şey atacaksınız.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Ay o çekenim ben ta götünü.
Tövbe tövbe.
Ya bu kesme aleti
Lan.
beni benden alıyor ya gerçek.
Hi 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 hi. Ananın ha. Lan kendi şeyime kesildim. Ya ben yine sonuncu oldum. Ama ben vallahi kötü oldum.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Kafama bile bomba atıyor hayvan Eymen'e bak.
Oğlum. İşe yaramıyor boş ver.
O zaman kesil.
Ay anasını torbasını.
Eymen!
Eymen.
Buyurun benim şey şey.
<laughs> Oha zıplattı hayvan ya. Ayı kapanını zıplatıyor ya.
Ya ne diyorsun oğlum?
<laughs> Havada kesti ayı.
Ya kanka.
Zıp. Hayır. Hayır.
Ya çekilin lan!
Hayır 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 hayır. Ben oldum ben oldum ben oldum.
Ya of ya.
<laughs> Ben oldum. <laughs> Eymen'e bırakmadım birinciliği.
Kanka ne oldu biliyor musun? Ben hızlama bastım ya orada. Bir anda önümü kesti orası çocuğu.
<laughs> Arena girek mi?
Oğlum bana ne oldu söyle? İki tane uçma geldi. İkisini birden basıyordum. Bu bir çekti ya.
Kanar gönlümde senin elinde.
<laughs> Arkadaşlar bu bu piç dediği Alp'e.
Ne güzel. Tam birinciliğe gidiyordum. Piçtir piç.
<laughs>
Heh.
Önemli anları burada koyabiliriz.
Ya kes be.
Kes onu.
Ya Eymen bir sus.
Ağlama.
Önemli anları nereden koyabiliriz? Nereden bu?
Ya ooo!
Bakarız neyse.
Sinirlendim.
Arkadaşlar şimdi kimin eli kimin cebinde belli olmayacak. Arena giriyoruz çünkü.
Kimin eli kimin cebinde mi? Tövbe tövbe.
Ya birinci belli de ikinciyi düşünemiyorum ya.
Aa! Evet, birinci sıfır kupalı arkadaş birinci olacağını iddia ediyor. Biz de
Sıfır kim lan?
Hepimiz sıfır kupayız lan.
sıfır kupaydık. Hepimiz sıfır. Çaktırmayın hepimiz.
Yeni, bu yeni mi başladı?
Oğlum öndekine bak.
Bu yeni... Aa. Ne o? O niye benden hızlı koşuyor?
Oğlum bu alınan skin olarak alınan şeyler ananı satayım. Basmaya...
Vay o
Var bu arada.
Ha adam kaç kişiyi çarptı. Cehennemde Allah sonu çarpacak.
Tövbe tövbe neler neler diyor ya.
Sniper.
Hoca bu.
Ananın bana denk geldi ya da.
Ya adam ya.
İkinci mi lan?
<laughs>
Ya kanka. Aa!
Ne oluyor?
Son anda ölüyorum sürekli ya.
Ana.
Baby calm down.
Ananı sikeyim, oturdum ona.
Calm down. If I can only say I love you for yeah, be calm down. Calm down.
Geri gelin bakayım.
Don't let me, don't let me.
O çekenin ta anasını avradım.
Ya.
Kanka üçüncüydüm, altıncı oldum bir anda elendim şimdi.
Ben de ben de. Ya Allah kahretsin, böyle bir şey olamaz. Bir tek ben dondum ya.
Oğlum ben video çeksem var ya izleyiciler tilt olmaktan geberir ben bir şey.
Ananı
Çok iyi, baba birinci. Baba birinci.
Baksana Alper'in balına götüne bak. Bana boks makinesi vuruyor, havada donuyorum.
Ya abi nasıl oraya çarptım? Hayır ya.
Baba birinci. Baba gidiyor.
bir çekilmeyi Alper kazandı.
Nasıl oraya çarptım abi ya? Of.
Ve birinci.
Don't let me, don't let me go, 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 go.
Arenada bile birinci.
Şansa baksana kanka ya.
Uyuturum.
Alper ikincisin ha. Alper ikincisin ha.
Uyuturum. He, aynen ikinciyim. Bak po- podyuma bak.
Hadi hadi bir tane daha başlattım oğlum.
Bak.
İkinci gösteriyor bende.
Uyuturum.
Sen erken çıkmışsındır.
Uyuturum.
Yo. Tamam.
O adamı böyle uyuturum.
Carpuz hadi car.
Niye başla?
Derin lan yat aşağı. Yat aşağı.
Oğlum açaydım mı?
Açmam artık ya. İnşallah bir daha aramaz.
No por. No por, no por.
Batu'yu arıyormuş şimdi.
Batu'yu arayacak aynen.
Öyle ya. Vallahi abi senin ağzına s- Neyse.
Ya oğlum sen videoda değilsin en azından.
Don't let me, don't let me go, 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 go.
Lan kaçtı sonuncu oldum şimdi ağzına vuracağım senin he.
<laughs> Geçen video birinci olmuşsundur ondan.
Neler neler yaşıyorum zaten.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Hızlandırma vardı, hızlandırmayı atladım.
<laughs>
Ananız kim dedi arkadaş? Ananız.
Evet öyle dedim.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Hiçbir şey etki etmedi çünkü kalkanım vardı. Ve açık ara birinci.
Ya arenada hızlandırma veriyor ya. O çok sinir bozucu. Bir boka yaramıyor ki. Oha ananınki neler o oha.
Ve açık ara bak.
Oluyor ya bu.
<laughs> Ne
Alt,
Ben nasıl öldüm?
oluyor? <laughs>
Ben nasıl öldüm?
alttan en öndekine bir bakar mısınız arkadaşlar? Alttan en öndekine bir bakın.
Ya ben yine nasıl sonuncu oldum kanka?
Ya herif bala göte fark açtı, böyle bir şey olamaz ya.
Harbiden ya.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ya ben sonuncu geç skill falan da çıkmasın değil mi? Böyle mal gibi koşalım. Böyle mal gibi koşalım biz, tamam mı?
<laughs> Hayır tilki geçti beni, Allah kahretsin ya.
Vay Allah.
Ananı satayım, orada eğilmek gerekiyormuş. Ya orada eğildim şeyi, of siktir git ya. Siktir git ya. Siktir git ya.
Hayır. Neyse.
Git evlat.
Neyse.
Ya hayır ya.
İşte Böyle uyuturum. Uyuturum.
Abi sen ne ağlıyorsun?
Kanka adamla.
Ben de kazandım ulan. Oğlum son anda kazandım amına.
Allah Allah. Oğlum sen bizim yaşadıklarımızı bir görsen
<laughs> Son,
İşte böyle
arkada.
son anda kazandım.
Kanka bak üç tane kesme aleti var.
uyuturum.
Hepsi beni sikiyor orada ya.
Ay oğlum bir yerde altı tane birden vardı, onu gördün mü?
Ya ben bir kaybettim orada. İkinciydim, bir anda baktım altıncı olmuşum, eğlendim.
Son bir tane daha girelim.
Oho.
Seviye atlamışım.
Bundan da sonuncu olursam ben bir daha bu oyunu oynamam ya.
Don't let me, don't let me go.
Arkadaşlar bu arada klanımızı gösterelim lan. Klanımız neredeydi?
Ya başlat şu lanet oyunu, Allah rızası için ya.
Dur klanımızı gösterelim ya.
Ya başlat ya.
He.
Ben klandayım.
Allah Allah.
Şurada. Sen klanda değilsin.
İşte adamı böyle uyuturum.
Ha, klandaymış.
Başlatsana şu oyunu.
Arkadaşlar birinciyi görüyorsunuz. Eski hesabım bu arada. Benim skinime
Başlat
Ya başlat amına.
bakın.
oyunu başlat.
Tamam al amına.
Pipisiz.
Ya kim? Alpoken ya.
Pipisiz.
Ken Ken Alpoken ya.
Pipisiz.
Teröristlik yapma şerefsiz herif.
Bak benim öldüğüm anı koy. Açacağım videoyu.
At videoyu koyarım.
Açacağım.
Tam da bu konuştuğumuz yere koyacağım. Zıplatıyor ya.
Zıplatı falan ne diyorsun oğlum?
Ananı sikeyim.
<laughs> Havada kesti.
Ya kanka.
Zıp. Hayır.
Ya çekilin lan.
Hayır.
Let's go.
Hayır, hayır. Ben oldum, ben oldum, ben oldum.
Lan sen birinci ol ya of ya.
<laughs>
Tamam.
Arkadaşlar şu an izlediniz eğer Eymen attıysa nasıl öldüğünü.
İki kere öldüm. Bir hızlanmadayken oldu.
Batu iki eldir ikinci başlayıp birinci oluyorum ha, haberin olsun.
Keşke ben de alsaydım var ya. Keşke ben de alsaydım ya.
İki elde ikinci başlayıp
Ben de iki eldir birinci başlayıp sonuncu oluyorum kanka.
hadi olsun.
Ben de iki eldir sonuncu başlıyorum.
Neyse tamam.
Ananı sikeyim.
Ya kardeşim.
Havada çarpıldım ya.
<laughs>
Ya yine sonuncu.
Eymen nasıl?
Ya. Bu ne?
Yeter amına koyayım.
Ölün lan.
Ya beni kim çarptı? Eşşoğlu eşek.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Eee Allah Celle Celal hakkını.
Ananın.
Tövbe tövbe.
Ölüyorum. Aha. Son anda ölmekten kurtuldum.
Hayır alamadım onu. Eymen siktir git başımdan.
Bu ne? Bekle oyun, biraz daha bekle oyun.
Ben kalkan basınca hiçbir şey basmayın, tamam mı?
Kanka özellik gelmiyor.
Gelmiyor ki.
Oğlum ne çektiler ya?
Ananı sikeyim. Hayır. Hayır.
Hayır ya. Ne oluyor oğlum? Sakin ol.
Bu sefer uyutamadık gibi. Bu sefer uyutamadık. Ve patates mi olacağız?
Hadi be.
Ve patates olduk.
Acımı izliyorum.
Bu sefer patates
<laughs>
Ya yine
Üçüncü.
olduk.
gittim, Allah'ım delireceğim ya. Vallahi hadi. Ben çıktım.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Ben çıktım.
Batu da rage quit attı. Ama hakikaten öylelik bir oyun. Beni geçen bölüm gördünüz neler yaşadım. Bugünlük bu kadar. Demek istediğin bir şey var mı Batu?
Yok.
<laughs> Senin Alp'e.
Uyuturum.
Alper sen bir V S gelsene herhangi başka bir oyunda.
Sen Eymen.
Yani sikerim böyle şansı.
Hangi oyunda? Hangi oyun söyle.
Tamam, Valorant gel, C S gel, fark etmez.
Eymen söyledi. Bugünlük bu kadar.
Tamam gel.
Tamam gel.
Görüşmek üzere.
Tamam gel.